Hepinize selamlar dostlar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved Lost Island serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün ne yapacağız? Bugün kutsal bir görev için toplanmış bulunmaktayız. Bugün Wyvern yumurtası çalacağız. Çünkü neden olmasın. Eğitecek hayvan bulamadım. Tek Rex'i de daha Rex'i, Rex'leri yeni eğittiğim için eğitmek istemedim ve gideceğiz. E, Wyvern yumurtası çalacağız. Sadece yuvaya bir kere gittim. Onda da Wyvern'lerin sayısına bakmak için, Wyvern popülasyonunun ne alemde olduğuna bakmak için gittim. Popülasyonları çok çok iyi durumda. Hani haritada her hayvandan fazla Wyvern var büyük ihtimalle. Yumurtayı da illaki buluruz diye düşünüyorum. Ana yuvaya gideceğiz bu arada. Buz ejderhalarının yuvasına değil. Buz ejderhalarının yuvalarına sonra gideriz. Çünkü buz ejderhalarının aşırı gerekli olduğunu düşünmüyorum şahsen. Şey için eğitiriz, hani görüntüsü için eğitiriz. Kullanacağımı çok zannetmiyorum. Ha, tabii kullanabiliriz, belirli değil. Eğer yuvada yumurta yoksa buz ejderhalarının yuvasına gideriz. Buz ejderhalarında vardır belki. Şimdi neyse. Gidelim. Ee, lavlı yer zaten herkes artık <laughs> koordinatını biliyordur, şeyini biliyordur. Haritanın en uzak kısımlarında bize kıyasla. Ya hemen hemen en uzak. En uzak demeyelim de hemen hemen en uzak. Ee, gideceğiz. Bulabilirsek yumurta çalacağız. Tabii alabilirsek. Çünkü ölme riski olan bir iş biliyorsunuz. Yani şivem kaydı bu biliyorsunuz oldum böyle. <laughs> Buz ejderhalarının yuvası burası zaten bize yakın. Ama biz şu an ana direkt ateş, zehir, yıldırım ejderhalarının yuvasına gideceğiz. Çünkü üç, üçü de aynı yuvada olması bizim açımızdan bir tık sıkıntı bu arada. Yani üç ejderhanın aynı yuvada olması demek, aynı anda üç farklı elementin saldırısına uğramak demek ve ölebilme ihtimalimizin daha da yüksek olması demek. Şimdi hayvan bu arada pasifte. Çünkü eğer olur da bir şey orada saldırırsa ona bir yerlere gitmesin diye. Çünkü eğer olur da bir yerlere giderse nanayı yeriz. Çünkü hani Sinomacrops'un uçuş hızıyla ejderhalardan kaçma ihtimalim sıfır sıfır sıfır. O yüzden Griffin'e aşırı ihtiyacım var. Şu arka taraftaki girişten girmeyi düşünüyorum. Veya diğer taraftan mı girsek? Diğer taraftan girelim. O taraf bize şey kalıyor, daha yakın kalıyor. Şu an arka taraf daha uzak kalıyor. Şimdi bir yandan da korkuyorum bu arada. Çünkü Griffin'imi kaybedersem hem yenisini eğitmekle uğraşacağım hem de böyle güzel istatistikli bir Griffin'i kaybedeceğim şu an. Yani rengini fengini artık saldım zaten. Renginin şeyini umursamıyorum artık ama statları çok güzel şu anda. Hani çok fazla kasıldı. Artık hayvan zaten seviye atlamamaya başladı, adam akıllı göstereyim şöyle. <laughs> seksen bin X P istiyor. Yani bir X P bir level için on beş bin X P istiyor. Statları falan mükemmel durumda şu an. Ve hani artık ölürse üzülürüm. iki yüz yetmiş yedi seviyeyi ben boşuna kasmadım. O ne öyle? Oha. Alpha Fire Wyvern. Bak bunu görmemiştim. Çok ciddiyim, görmemiştim. Korktum şu an. Alpha Fire Wyvern ne arıyor oğlum burada ya?
La havle, la havle. Zaten dostlar gördüğünüz gibi orada da bir giriş var. Şuradaki lavların oradan da bir giriş var. Burada da bir giriş var. Asıl giriş burası kısmen. Şöyle girişin ben size koordinatlarını göstereyim. Bir dakika konabilirsem. Şöyle gördüğünüz gibi Red Obelisk burada zaten. Bu tarafa kalıyor. Haritadan da gösterecek olursam tam olarak burası şöyle şu yönde kalıyor. Red Obelisk'e bakarken bir tık daha böyle bu tarafta kalıyor. Şimdi hızlıca girelim. Haritayı kapatabilir miyim artık? Süzülemeyeceğim yoksa. Magmazor ne arıyor lan burada? Magmazor yuvası değil ki burası. Yalnız canım da gidiyor. Açlık. Canım diyorum. Şeyim de gidiyormuş. Yavaş yavaş ilerleyeceğim dostlar çünkü şeyden çok korkuyorum. Bir anda böyle ejderhaların şeyine uğramaktan. Gördüğünüz gibi hemen de triggerlandı beyefendi. Şimdi bir yandan da yumurta bakıyorum. Aha da şurada bir yumurta gördüm. Herhangi bir ejderha bana triggerlı mı? Sen triggerlısın. Bir de yıldırım ejderhası. Yumurta da yıldırımda bu arada. Sana benim süzülme saldırısıyla güzel bir hasar atabilmem lazım da. Oo, çok vurdu, çok vurdu. Niye süzülemedim ben? Lag mı girdi? Ha şey. Yıldırım ejderhalarının saldırılarını ilk yediğimizde süzülemiyorduk. Doğru, pardon. Benim hatam, benim hatam. Arkadaş bu hayvan da uçuyor. Ben bu hayvana nasıl süzülme saldırısını vurabilirim ki? Bir şey diyeceğim, ben buna süzülme saldırısını vuramam. Nasıl yapacağız? Bu beni şey gibi kovalıyor zaten. Buraya kadar gelsin. Ciddi misin sen ya? Kovalamayı bıraktı adam. Allah'ım şaka olmalı bu ya. <laughs> Neyse buradan şöyle dalacağız. Oradaki yumurtayı direkt alacağım. Seviyesine hiç bakmadan. Geliyor musun çocuğum? Ge- geliyorsun. Abi yumurta yerin içine girmiş. Dalga mı geçiyor bunlar ya? <laughs> Yemin ediyorum komedi şu an. Bir tık fazla yüksek uçacağım ki süzülme saldırısıyla ben şu ejderhayı vurabileyim. Öldürmem lazım çünkü. Bu beni salmayacak yoksa. beş yüz vurduk bu arada. Griffin'e bir tık böyle fiziksel hasar bastım şey olması açısından. Çocuğum onu vurma. Onu vurma. Onu vurma. Onu vurma çocuğum. Bir şey diyeceğim. Bu taraftayken bence gider o şeyi çalarım ben, yumurtayı. Seviyesi inanın bilmiyorum şu an kaç. Ama çalacağım. Griffin çocuğum bir dur. Abo. Geldi bile. Hayvanat. Hayvanat. Ha, gelme gelme. Korkuyorum şu an. Arkadaş bir Wyvern yumurtası çalmak bu kadar zor olmamalı. Bir dakika.
Şuradan şöyle süzüldüm. Bu arkadaş da burada anasını avradını ya, yavaş. Burada yumurta var mı? Yuvanın şeyini gördüm, oradan geldim. Ya baga girecek zamanın şimdi yüz, yüz seksen. Oha! Tamam, direkt max level ejderha bulduk abi. <laughs> Yuh. yüz seksen bulmayı da beklemiyordum tekte. Oradaki yumurtayı şu anlık es geçtik de tekte yüz seksen fazla iyi. Şimdi yumurtayı çaldığımız için bu adamlar buraya kadar gelecek. Buraya kadar geleceksiniz. Sonrasında ben buradan aşağı süzülüp sizi pazara yollayacağım ve oradaki yumurtayı da çalacağım. Griffin'im yanmasaydı iyiydi. Ve ben bir tık fazla uçtum galiba. Burada yumurta var mı? Var. Yanlış yere gelmemişiz. Güzel. Sen kaç seviyesin çocuğum? yüz yetmiş. Oha abi. Ne? Çürüdü mü? Ha, yumurta çürüdü lan envanterimi aldığım gibi. Şansa bak. Bayağı iyiymiş abi. yüz yetmiş beşlik yumurta hiç oldu bir anda. Şuradaki diğer yumurtayı da alabilecek olsam şu an alırdım da arkamdaki arkadaşlar bir tık sıkıntılı. <laughs> Görüyorsunuz peşimizdeler şu anda. Arkadaş gelir misiniz? Bak çok zorluyorsunuz beni şu an. Ben sizi gelin yuvadan uzaklaştırayım ya. Siz uzaklaşmayacaksınız yoksa. Gel abicim, gel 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 hop. Trigger'ınızı da kaybettiniz. Aferin çocuklarım. Buradan şöyle bir dalış yapar. Ben bu yuvaya girer alırım o yumurtayı. Sen kaç seviyesi çocuğum? Düşük seviyeysen yeriz sonra. Kaç? Bu da yüz yetmiş beş. Oğlum bu yıldırım ejderhaların seviyeler niye böyle? Şurada da bir tane yuva gördüm ve zehir var burada. Sonunda farklı bir ejderha. Hızlıca yumurtayı aldım. Kaçacağım. Hop! Doğuluyoruz. Öleceğiz ya. <laughs> Vallahi diyorum öleceğiz. Buranın sonu ya ölüm ya başka bir şey. Korktum lan. Alpha Fire Wyvern'ın oralara yakınız şu an. Ucundan böyle bir lava tozuttuk Toto'yu ama olur orada. Oğlum yuvada sürekli bir şeyler uçuşuyor. Psikolojim bozuldu. Dur bir. Şuradan geri dalış yapacağım. Başka yumurta var mı bu çevrede? Şurada var büyük ihtimalle. Ya ben bu kadar Wyvern'a alışık değilim ya. Vallahi diyorum. Scorch dörtte bu kadar Wyvern yoktu bu. Bu haritada niye bu kadar var? Bir de şu zehir yumurtası kaç seviyeymiş bir ona bakacağım. elli beş. Ye gitsin. Şuradan şöyle süzüldüm. Çok karanlık oğlum, bu ne ya? yüz elli. Vallahi yüz elli. Yandık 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 yandık. Ve çarpılıyoruz şu an, çok güzel. Bir şey diyeceğim. Griffin'im ölüyor. Ben bu Griffin'in canını müsait bir yere geçip doldurmam lazım. O- oraları keserim, orası problem değil. Sıkıntıya gireceğiz yoksa.
Hayvanın canı azaldı. Sıkıntıdayız. Of, çok vurdular. Çok vuruyorlar. Çok vurdular. Hani çok vuruyorlar. Anlatabildim mi bilmiyorum. Şey yiyelim. Sen yüz elli yedin değil mi? Tam olarak. Seviyesini yanlış görmemişim de bir şey diyeceğim, o ejderha bana geliyordu. Korktum. E, neyse buradan keselim, ben Griffin canını bir fullleyeyim geleyim dostlar. Ya fullleyebildiğim kadar. Geldim dostlar. Wyvern'ümüzün canını, ay Wyvern diyorum. Bak, o kadar artık Wyvern istiyorum ki ağzımdan bile Wyvern çıktı. <laughs> Şey, Griffin'imizin canını fullleyebildiğim kadar fullledim. Görüyorsunuz zaten sağ üstten ne kadar doldurabildiğimi. Envanterimdeki yemeği bitirdim. Başka da yemek to-, toplamaya şu anlık üşendiğim için toplamadım. Buralarda başka yumurta var mı? Şurada bir var. Buradan kimse beni görmeden yumurtayı alıp bence süzülür kaçarım. Kaç seviyesi? yüz altmış beş. Oğlum bu yıldırım ejderhalarının bir şeyi var. Bu kadar fazla vurmalarına şaşırmadım hiç şekilde. Hiçbir şekilde pardon. Hiç şekilde ne anasını arvadını ya. Konuşmayı da unuttuk yemin ederim. Wyvern'ler beni bir tık heyecanlandırdı galiba dostlar. <laughs> Ama olur yani, Wyvern'ler de heyecanlandırır insanı. Şurada da bir yumurta slotu gördüm gibi. Hiç ateş diyecektim de dur bir. Ateşi gösterecekler şimdi bize. Fire Wyvern'ler burada da dolu. Bir şey diyeceğim. Şuradaki girişten bir baksak. Diğer girişe kadar geldik. Belki bu girişe yakın ateş ejderhaları vardır yumurta olarak. Ateş yumurtası hiç bulamadık çünkü. Olmadı bir daha gireriz yuvaya video dışı falan, problem değil o da. Ateş yumurtası bulaydık ya. Arkamızdan kovalayan iki tane. Çok güzel. Şu taraftan bir ilerlesek. Çocuğum bana gelme bak, uzak dur benden. Şu an sizden korkuyorum ben çünkü. Hani sizden birine sahip olduğumda alayınızı gelin alayınızı öldürürüm, o problem değil de. O triggerlandı değil mi o? Abi yıldırım var burada da. Üf, istesem yıldırım bulamam yemin ediyorum. Artık yıldırım istemiyorum ben. Şu an yeteri kadar yıldırımımız var zaten. üç tane yıldırım bulduk arkadaş. Gelin kardeşlerim, gelin gelin. Ben sizi yuvadan çıkaracağım. Yani çünkü olmuyor böyle. Bir tık da hani artık <laughs> moralimi bozdular. Yuva yumurtayı çalamıyorum arkadaş ya. Buradan şöyle güzel bir dalış. Şuradan şöyle. Tamam, artık bana triggerlanan ejderha yine var. Bu da ateş bu arada.
Arkadaş vallahi billahi diyorum artık. Ah. Acaba sonra mı denesem ya bilmiyorum. Şimdi bu kadar yumurtayı da şimdi ziyan etmek korkutucu bir tık ama bu çocuklar bana karşı trigger'ını bozmuyorlar hiç. Şu taraftan şöyle girdim. Şurada bir yuva gördüm. Ha, bu yuvadakini almıştık doğru. Ateş kardeşimiz de geldi direkt. Şöyle. Şu taraftan hafif bir ivme alıp hızlansak. Başka yumurta ne tarafta vardı? Bak bir tane daha yıldırım görmüştüm. Şurada ha. Şu ateş kardeşimiz bizi niye bırakmıyor acaba? Şöyle bir tane kafasına koysak mı acaba illa? Yani şu taraflara doğru ben birazcık ilerleyip stamina dolduracağım. Bir de peşimi bırakırlar belki. Çünkü yok, olmuyor. Bu çocuklar bir tık sıkıntılı. Baksana oğlum, adam tacizci gibi kovalıyor. Sallan artık. Bak <clears throat> yine şivem kaydı. Sallan artık. Rahatsız herif ya. Saldı mı bilmiyorum. Yanımda dolaşıyor eleman. Şuradan yine ivmemizi alalım. İnelim. Oradaki Lightning Wyvern yumurtasını alacağız. Orası okeydi. Bir tane de ateş istiyorum ya. Kaç seviyesin acaba? Çok merak ediyorum. doksan beş. Sonunda düşük seviyeli yıldırım. Vallahi diyorum yıldırım ejderhalarının yüksek seviyesini görmekten şey oldum artık. Şurada da bir yuva var. Şu gelmeden alabilir miyiz? Hasar yeriz en kötü. Abo. Isırdı. Isırmayın, nefes atmayın. Herhangi bir şey yapmayın bana, dur bir. Ne oluyoruz ya? Oradaki ateş yumurtası mıydı bu arada? Ben çok... Oha. Hani. Oha. Yani ben dostlar buradan bir keseyim. Git gel yapayım yuvaya. Çünkü bunların ivmesini ben kaybettiremem. Çok fazlalar şu an. Aa, kaybettiler lan, kesmeye gerek kalmadı. Enayilere bak. yüz elli level. Şu doksan beş leveliye. Tamam, çok iyi bu arada bu seviyeler. Da bir tanecik ateş yumurtası mı bulsaydık ya? Ateş istiyorum bir tane de. Kardeş kardeş büyürler, element element. Bakıyorum da hiç ateş yumurtası da yok ya. Ateş ejderhası çok mu az vardı yuvada acaba? Çiftleşemediler mi gariplerim? Şuralara falan bir baksam. Aha da yuva. Ya gerçi dur, ben bu yuvayı yine almıştım, bak yine unuttum. Alzheimer'lık var galiba. Şimdi bir dakika. Çocuğum, şuradan bir süzüleyim ben. Şu taraflara çok bakamadık çünkü bir tık korkudan. Bak yine geliyor. Çocuğum sal ya. Allah Allah. Sanki şey yapıyoruz. Çocuğunuzu alacağım, çocuğunuzu büyüteceğim. Kötü bir şey mi yapıyorum ben? Çocuğunuzu kendiniz büyütemiyorsunuz kardeşim. Hayvanlar ölüyor.
Yok, tamam, yuvayı baştan aşağı hemen hemen gezdik ya. Artık gözümüzden kaçırdığımız varsa da affedin. Bu kadar. İki zehir, iki yıldırım. Olur. Alevi de sonra çalarız, boş verin. Şimdi gidelim base'e. Buradan keseyim ben. Base'de görüşelim. Base'de yumurtaları çatlatırız. Geldim dostlar. Şöyle şuraya bir konalım. Ne oluyor oğlum? Dur, glitchlenmeye başladım, dur. Tamam, güzel. Şimdi şöyle gösterelim. yüz seksen, yüz yetmiş beş, yüz elli ve yüz elli şeklinde dört tane yumurtamız var. Bu yumurtaları çatlatalım. Çatlatırken burayı ben yine keseyim bu arada. Çünkü tahminimce çatlamaları bir tık uzun sürecek. Size ne saldırıyor ya? Şöyle gidelim mutasyon alanımıza. Mutasyon alanımızda çatlatacağız zaten. Şöyle jeneratörü çatlatıyorum. Hayır, jeneratörü çatlatıyorum diyorum. Size niye elektrik bağlı değil lan? Allah Allah. Dur sonra ayarlarım ben orayı. Şöyle şunları bir atsam. Niye çok soğuk? Çocuğum klima var ya. Nasıl çok soğuk? Dalga mı geçiyorsun canim? <laughs> Ha vallahi diyorum kafayı yiyeceğim ama. Bunlar da elektrik bağlı değil diyor. Oğlum. Şu an moralim bozuldu. Vallahi moralim bozuldu. Oğlum niye çatlatamıyorum lan? Yumurta yatıyor işte. Yemin ederim Scorched Earth serisinde yaşadığım aynı sorunu yaşıyorum galiba. Evet. Yine Wyvern yumurtası çalıp yine çatlatamadım. Şaka gibi şu an. Moralim bozuldu. Kendimi dönerci gibi hissediyorum. Alayınızı keseceğim ya. Arkadaş. Bir de video da çok kısa oldu şu an. <laughs> Geldim dostlar. <laughs> Birazcık oradan, hatta birazcık değil bayağı bir kestim. Buradan geldim. Şuraya da bir satır klima çektim. Of, artık çatlayabiliyor yumurtalar. Yani şöyle de göstereyim mesela. Bir tane yumurtayı şöyle atayım. Gördüğünüz gibi dokuz dakika elli saniyede saymaya başladı. Bunları artık çatlatacağım hepsini. Çatlattığımda görüşelim. Ve geldim dostlar. İlk yumurtamız çatlamış bulunmakta. Şöyle tık sahipleniyorum. Çocuğum tipe bak. Gel ben seni hızlıca kozaya alayım. Sen çünkü hızlı büyürsün falan. İlgini biz sonrasında şey olarak veririz. Zaten o video ilgisini vereceğim kısımda keseceğim dostlar. Sizin de bilginize. İki zehir ejderhamız da yüz elli yıldır bir. Şunları ben hızlıca sahipleneyim. İlgilerini zamanla verebilmek açısından. Hepsini kozaya alalım şimdi. Zehirlerden de yıldırımlardan da bir tane büyütüp geleceğim. Oraları zaten siz yine görmeyeceksiniz. Bunları biz kozaya alalım. Sonrasında bunları büyüttükten sonra geleyim. Çünkü yani artık buraları biraz kesmem lazım. Kusura bakmayın.
Geldim dostlar. Artık Wyvern'lerimiz büyümek üzere. İki Wyvern'ümüzün de büyüme eşiği şu anda full'e, full'e yakın. İkisi de yüzde doksan beş civarlarında. İkisinin de ilgisini fullledim. Ee, yüzde otuz üç, yüzde otuz üç oldukları, aldıkları için ikisine de üç kereyle vermek zorunda kaldım. Bir tık uğraştırdılar ama onların canı sağ olsun. Kendilerini fazlasıyla kullanacağız. Boru değiller yani. Anlatabiliyor muyum? Sen bir yerine kon çocuğum. Sen bir yerine kon. Hı. Şimdi ilk senle başlayalım baba. Şimdi şöyle ısır, ısır. Heh. Size ben bir pasif vereyim de birbirinizin şeyine bulaşmayın. Şimdi Wyvern. Aga sol tık düz ısırıyor. Sağ tık nefes saldırısını kullanıyor. Elementinden elementine değişiyor, bunu biliyorsunuz ki. C'si ile şöyle kanatlarını çırpıyor. Etrafındaki na-, şeylere knockback atıyor ve ağaçları kırabiliyor. Şimdi şöyle saldırımızın hasarını deneyelim. Isırık üç yüz beş. Sağ tık. Gördüğünüz gibi yok ediyor abi. Lan dur, saldırı fiziksel hasar vermişsin benden. Ejderhalara stamina basacağız kankalar. Çünkü stamina basmazsak hiçbir şey ifade etmiyorlar. Staminaları çok kolay bitiyor abi. Şöyle hepsini gördüğünüz gibi vura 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 yok ediyorum. Yıldırımını at çocuğum. Aferin. Gördüğünüz gibi sadece yıldırım atarak şu anda tüm bu Bronto'yu yok ediyorum. Çocuğum ölür müsün artık? Yoksa yok edeyim mi harbiden? doksan seviyeymiş. Gördüğünüz gibi yok oldu. Kafaya bak. <laughs> Kendileri harbiden de mükemmel güçlü canlılarlar. Şöyle full fiziksel hasar diyorum. Full, full stamina verelim. Konuşamadım. Yıldırım ejderhasının özellikleri bu kadar. Çarpıyor. Çarptığında, e, ufak bir slow veriyor. Uyuşukluğunu arttırıyor. Hasar atıyor. Zaten kendisi oyundaki çoğu insan tarafından en güçlü ejderha kabul edilen ejderhadır. Şimdi gidelim zehir ejderhasını deneyelim. Çünkü artık ben de bir tık yoruldum dostlar. Bir tık acele artık yapıyorum buraları. Yine sol tık aynı. C'si aynı ama bu sefer sağ tıkta yıldırım yerine şöyle tak zehir topu fırlatıyor ve zehir topu güzel bir patlama hasar vuruyor. Ee, ben sana niye hasar vuramıyorum? Heh. Heh. Bak direkt şuraya doğru tükürmem gerekiyor. Zehir ejderhası yıldırım ejderhası kadar güçlü değil dostlar ama kendisi yine güçlü bir ejderha. Hani hiç yoktan iyidir diyebileceğiniz tarzda bir ejderha. Şunu ısırarak öldüreceğim çünkü benim kafamı çok ütüleyecek yoksa bu. Seviye atlamışız. Şöyle bir kere bir fiziksel hasar verelim. En azından şey olsun. Hasarımız bir tık artsın. Bronto'yu daha rahat keselim. Seviye animasyonundayken saldırabiliyoruz. Mükemmel. <laughs> Abi görüyorsunuz zaten hasarı artık mükemmel. Yani şey olarak artık düşük hasarlı canlılardan kurtulduğumuzun kanıtıdır. Budur. yüz otuz seviyeymiş. Çok iyi. Bakalım kaç seviye atlayacaksın. Ben vardır bir on seviyen bence. dokuz. <laughs> Full stamina veriyoruz çünkü staminası olmadan ejderhalar cidden hiçbir işe yaramıyor siz kullanıyorken. Şöyle gidiyoruz. Tak sağ tıkı koyuyoruz ve pof. Bak yine vurmadı hasarını. Heh, üç yüz yirmi yedi. Bu zehir bulutunda da durdukları sürece on on hasar yiyorlar ve uyuşuklukları artıyor galiba, tam emin olmamakla beraber. Kendileri gayet, gayet güzel güzel canlılarlar. Şimdi zehirin staminası olmadığı için bir tık yıldırımla uçalım. Bir uçuşlarını da görmüş olun. Şöyle biniyorsunuz. Space'e basınca diğer hayvanlar gibi uçuyor zaten. Kendilerinin dönüşü tır gibi. Uçuş hızları fena değil ama yani uçmak için kullanmayacağımız kesinlikle ve kesinlikle bariz. Çünkü griffinimiz var, şeyimiz var. Bunu uçmak için kullanmayacağımızı herkes biliyor diye düşünüyorum. Şurada bir Rex gördük. Gelin şuradaki Rex'i katledelim. Gördüğünüz gibi yok ediyorum Rex'i yani. Rex Max bunun yanında bir tık hikaye kalıyor. Çünkü bu adamlar ejderha yani, dinozor değil. Diyeceksiniz o zaman niye bu oyunda var? Adamlar böyle istemiş, var. <laughs> Şuraya konuyorsunuz. Sonrasında sağ tıka basıp alayını yok ediyorsunuz abi. Şuna bak. Alayını yok ettim harbiden. Görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Sen de öl artık çocuğum hadi. yüz kırk seviyeymiş abi. Arasam bulamazdım. Şu öldürdüklerimizin de hepsini topluyoruz sonrasında. Sen kimsin ya? Alayınızı yıldırımla çarparım lan. Ankilo sürüsü var. Alayınızı öldürürüm oğlum, alayınızı. Ölmüyorlar lan. Öl artık. Heh, öldüler. Şöyle bir C'ye basıp uzaklaştırıyorum. on bir seviye mi? İyiymiş. Full stamina basıyorum çünkü abi stamina ihtiyacı var. Artık kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum ama stamina ihtiyaçları var. Hasarlarını sonra basarız. Ankilo, Gri-, Argentavis alayınızı öldürürüm kardeşim. Siz benim için hiçbir şeysiniz. Artık bundan sonra alayınıza bam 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 ulan. Bundan sonra yeni bir Nefernity var karşınızda kardeşim. Sizin değil dostlar. <laughs> Hayvanların. <laughs> Şöyle seviyelerini verelim ve artık bitirelim. Kendisi zaten direkt yirmi dört seviye atladı. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.